Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranların en merak edilen dizilerinden İnci Taneleri'ni konuşacağız. 33. bölümde neler yaşandı? Hangi sahneler yüreğimizi dağladı? Hangi anlar bizi şaşırttı? Ve tabii ki henüz yayınlanmayan 34. bölümde neler olabilir? Biraz tahmin yürüteceğiz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, başlıyoruz. Öncelikle 33. bölüm tam anlamıyla duygu ve gerilim patlamasıydı. 20 Şubat 2025'te Kanal D'de yayınlanan bu bölümde öyle sahneler vardı ki izlerken yerimizde duramadık. İşte öne çıkanlar: Azem ve Candan yüzleşmesi. Azem, yani Yılmaz Erdoğan, geçmişten çıkıp gelen Candan'a karşı dimdik durdu. Candan'ın "Oğlunun sana ihtiyacı var" sözleri Azem'i çıldırttı ve "Seni tanımıyorum, lütfen git" diyerek resti çekti. Bu sahne Azem'in yıllardır içindeki öfkeyi nasıl sabra çevirmeye çalıştığını bize öyle güzel gösterdi ki. Ama Candan pes edecek gibi durmuyor. Sizce de öyle değil mi? Nehir ve Özgür'ün katil arayışı. Nehir annesinin katilini bulma konusunda kararlıydı ve Özgür'le bu yolda ilerlemeye devam etti. Özgür'ün "Bulunca ne yapacağız?" sorusu ise hepimizi düşündürdü. Acaba bu arayış onları bir felakete mi sürükleyecek? Reyyaz'ın tehdidi. Reyyaz, Azem'e "Anlaşmamız artık hükümsüz" diyerek ipleri kopardı. Zahir'in adamlarının pavyona saldırması gerilimi tavan yaptırdı. Nusret'in Şahin'e "Suat'ı kim öldürdü?" sorusu ve Reyyaz Kurudal cevabı ise bomba etkisi yarattı. Dilber'in dokunuşu. Dilber, Azem ve Özgür'ün gerilimli konuşmasına girip "Ben babamla hiç böyle konuşmadım, burada seni seven bir babam var" dediğinde içimiz ısındı. Hazar Ergüçlü bu sahnede yine harikalar yarattı. Büyük sürpriz, İnci Taneleri romanının dizi olma ihtimali ortaya çıktı. Nergis'in Azem'e verdiği bu müjde hepimizi heyecanlandırdı. Acaba Azem'in hikayesi başka bir boyuta mı taşınacak? 33. bölüm sırların açığa çıktığı, yüzleşmelerin yaşandığı ve gelecek için ipuçlarının bolca verildiği bir bölüm oldu. Peki 34. bölümde bizi neler bekliyor olabilir? Gelin biraz tahmin yapalım. 34. bölüm henüz yayınlanmadı ama hikayenin gidişatına bakarak birkaç tahminde bulunabiliriz. İşte benim aklımdaki olasılıklar: Azem'in kararı. Azem, Candan'ın dönüşünden sonra köşeye sıkışmış gibiydi. Bence 34. bölümde ya Candan'la bir kez daha yüzleşip geçmişi tamamen kapatacak ya da oğlunun kim olduğunu öğrenmek için harekete geçecek.
Sizce Azem bu yükü daha ne kadar taşıyabilir? Nehir ve Özgür'ün planı, Nehir'in katil arayışı hız kazanabilir. Reyyaz'ın adı ortaya çıktı. Belki de bu bölümde ona bir tuzak kuracaklar. Ama dikkat, Reyyaz boş duracak biri değil. Bu iş ters tepebilir. Reyyaz'ın intikamı, Şahin'in itirafından sonra Reyyaz'ın sessiz kalacağını sanmıyorum. Pavyona ya da Azem'in çevresine büyük bir saldırı düzenleyebilir. Gerilim artarken Azem'in oğlu Özgür'ü koruma çabası dramatik bir sahneye dönüşebilir. Dilber ve Azem yakınlaşması. Dilber'in Azem'e desteği giderek artıyor. 34. bölümde bu ikili arasında duygusal bir an görebiliriz. Belki Dilber Azem'e "Gitme, burası senin yuvan" gibi bir şey söyler. Ne dersiniz? Romanın yeni adımı, İnci Taneleri romanının dizi olma ihtimali masaya yatırılabilir. Senarist Demir'in Azem'le tanışmasını izlersek şaşırmam. Bu hikayeye yepyeni bir yön katabilir. Evet arkadaşlar, İnci Taneleri 33. bölüm böyle geçti. 34. bölüm içinde tahminlerimizi yaptık. Sizce neler olacak? Azem geçmişle barışabilecek mi, yoksa daha büyük bir fırtına mı kopacak? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve zil simgesine basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.